Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size yeni bir mousepad tanıtacağım. Bu mousepad'i kendimle çok özenerek ve güzel bir şekilde kullanıyorum ve sizlere de bunları öneriyorum. Zaten şu ana kadar yaklaşık dokuz on tane mousepad değiştirmişimdir. Bu mousepad'i kullandıktan sonra hatta bunun satışını yapmaya karar verdim. Gerçekten hiç pişman olmayacağınız bir ürün ve sadece bir kahve fiyatına. Bu gerçekten bu videoyu geçmeyin ve gerçekten izleyin. Alıp almamak kesinlikle size kalmış. Sadece size öneren bir insan olarak bile kalabilirim sizin için. Ancak bence bu ürünü denemekte zarar gelmez. Sadece bir kahve fiyatına. Hemen size ürünü göstereyim. Ürünümüz on dört ışıklandırmalı bir mousepad. Ee, gerçekten güzel ve zarif renklere sahip. Şu şekilde sizlere hemen canlı olarak görsellerini göstereyim. Arkadaşlar mousepad bu şekilde. Mousepad'imizde on dört farklı renk ayarı var ve bu renk ayarlarını tek tek klik olan bu şekilde buradan değiştirerek seçebilirsiniz. Gerçekten kolay ve kullanımı da rahat olan bir mousepad. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Renk tonlamaları ne insanın gözünde batıyor ne dikkat dağıtıyor ve gerçekten çok zarif duruyor. Hatta hemen size şu şekilde de göstereyim. Ben yaklaşık dokuz on tane mousepad değiştirmemin sebebi gerçekten birincisi çok fazla su geçirgenliğinin olması ve gerçekten mouse hissiyatının hiç hoş olmaması. Mousepad'imin kaydığını hiç hissetmiyordum ve bu benim oyunlarıma çok etki eden, aynı zamanda gözüm olarak da çok etki eden bir sebepti. Hemen size şöyle göstereyim. Mousepad'im şu şekilde, bakın çok rahat bir şekilde kayabiliyor ve hiçbir şekilde su geçir, su geçirme özelliği yok. Suyu geçirmiyor. Bunu kendim birebir olarak denedim. Hatta eğer isterseniz farklı bir short videosu olarak da size bu mousepad'in üstüne su dökerek bunu kanıtlayabilirim. Bakın bu şekilde çok rahat bir şekilde dönüyor. Oyun hissiyatı olarak mükemmel. Eğer siz de güzel bir oyun deneyimi ve görsel olarak güzel bir deneyim yaşamak istiyorsanız benim Instagram adresime Heracles alt tire shopping olan Instagram adresime D M atabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. yedi yirmi dört size iletişim desteği sağlıyoruz. Eğer güven, güven sorununu çekiyorsanız size kesinlikle buna iletişim olarak, görüşme olarak sağlayarak size bu sorununu ortadan kaldırabiliriz. Buyurun hepimizi, hepinizi Instagram adresime ve YouTube kanalıma bekliyorum. İyi günler dilerim. Hepinize iyi mousepad kullanımları.